Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. 1442 Hicri yılınız mübarek olsun. Muharrem ayımız ve Aşure günümüz de mübarek olsun. Bu dersimde ben aşure ile ilgili hadisleri nakletmeye çalışacağım. Önce Buhari'den başlamak istiyorum. Sahih-i Buhari'den. Buhari'nin Savm bölümünün 68. babında aşure ile ilgili rivayetler bulunmaktadır. Sahih Buhari'deki bu rivayetleri okuduğumuzda şunu görürüz. Aşure orucu yani cahiliye döneminde de tutulan oruçlardandır. Kureyş tutuyordu yani aşure orucunu tutuyordu. Peygamberimiz hicret ettikten sonra Ramazan orucu farz kılınmadan evvel de oruç tutulmasını emretti. Bu konudaki bir rivayete göre Yahudilerin de bu oruç tuttuğunu öğrendi ve bunun niçin tuttuklarını sorduğunda Musa'nın ve ona iman edenlerin Firavun'un zulmünden kurtulduğu gündür cevabını alınca biz Musa'ya sizden daha yakınız buyurdu ve ashabına bu orucu tutmalarını emretti. Ramazan orucu farz kılınınca aşure orucu vacip olmayan, farz olmayan ama Peygamberimizin tuttuğu, ashab-ı kiramın tuttuğu bir oruç olarak Müslümanların hafızasında yer aldı. İmam Buhari'nin sahihinde İbn Abbas radıyallahu anh'ın bir sözü de geçer. Peygamber aleyhissalatu vesselamın en çok yani muhakkak vazgeçmediği oruç olarak Ramazan ve hemen ardından aşure orucu olduğunu İbn Abbas söylüyor. Buhari'de şu da var. Seleme bin Ekva radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste var. Peygamber aleyhissalatü vesselam aşure gününde Herkesin oruç tutmasını istemiş ve hatta sabah kahvaltı edenler akşama kadar bir şey yemesinler buyurmuş Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bir aşure günü böyle geçmiş. Sahih-i Müslim'e baktığımızda bu konunun daha geniş ele alındığını görürüz. Daha çok hadislere yer verildiğini görürüz. Ama ben burada en çok dikkatimi çeken bir hadisi sizinle paylaşmak istiyorum. Hakikaten çok anlamlı. Yani aşure gününün nasıl bir gün olduğunu anlamak için bu hadisi okumak, anlamak lazım. Şöyle Rübeyyi binti Muavviz bin Afra anlatıyor. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam aşure gününde, bir aşure günüydü, herkesin oruç tutmasını emretti. Ve hepimiz oruç tuttuk. Ama şunu söyledi Peygamber aleyhissalatü vesselam: bugün sabahleyin yemek yemiş olan da akşama kadar bir şey yemesin diye ilan etti. Biz de buna çok dikkat ettik. Hatta diyor, küçük çocuklarımıza da o gün akşama kadar oruç tutturduk. Çocuklarımız ağladıkları zaman onlara yünden, pamuktan oyuncaklar yaparak onları oyalamaya çalıştık diyor. Evet, bu şekilde yapıldığını söylüyor yani. Bu hadis hakikaten dikkat çekici. Yani tabi Ramazan orucu farz kılınmadan önce olduğunu anlıyoruz bunu, bu hadisi. Ama burada ilginç olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emretmesi ve herkesin oruç tutması, hatta bir şeyler yemiş olsa bile kalan kısmında oruç tutmaları ve çocukların bile oruç tutturulması söz konusu. Sahih Müslim'de geçen bu rivayette. Bu da yani bu aşure gününün ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Aşure günü ile ilgili İbn Hibban'ın sahihinde geçen bir bab başlığı var. Bab başlığı şöyle: Zikru istihbabı savmi yevmi aşura ev ba'de zâlikel yevm limen aceze savmel yevmi bi kemalihi. Yani aşure gününün Oruç tutmanın müstahap oluşu ve bir kimse aşure gününde bir kısmını da aşure gününün baş tarafında eğer yemişse kalan kısmında oruç tutması diye, yani İbn-i Hibban sahihinde müstakil bab açmış bu konuyla ilgili olarak. İbn-i Huzeyme sahihinde aşure orucu ile ilgili bir babı var. O babında diyor ki, yalnız burada kendisi eğer sahihse kaydını vererek söylüyor. Eğer sahihse aşure gününde emzikli çocukların bile akşama kadar emzirilmemesi diye bir bab açmış İbn Huzeyme sahihinde. Yalnız burada eğer sahihse diye bir kayıtla bu sözü söylüyor. O bahsettiği hadise baktım ben. O hadis yani ravileri arasında meçhulül hal olan çok sayıda ravinin bulunduğu bir hadis o. Onu sahih kabul edemeyiz. Ama İbn Hibban'ın, İbn Huzeyme'nin, düzeltiyorum, İbn Huzeyme'nin böyle bir bab açmış olması çok anlamlı. Yani İbn Huzeyme diyor ki yani bu önemli bir oruçtur. Yani eğer bu sahihse küçük çocukları bile bir nevi bir süre emzirmemeyi gerektirecek kadar önemli bir konudur bu. Evet, hadislerimizle bu kadar yetinmiş olalım. Aşure günü Müslümanların hafızasında çok önemli bir yeri vardır. Aşure orucu da önemlidir. Bu orucu tutalım inşallah. Ve bu orucu insanlara da bunun üzerinde duralım. 10. günü ve 11. gün tutabiliriz. 9. ve 10. günde tutabiliriz. Yani sadece 10. gün tutmak tenzihen mekruh olarak kabul edilmiş, değil mi? Bu Yahudilerin bir devam ettikleri adetiydi. O gün ayrıca onların bir bayram günüydü. Müslümanlar bu adeti devam ettirmişlerdir ama Müslümanlar sadece 10. gün değil de 9 ve 10 ya da 10 ve 11. gün tutmuşlardır.
Aşure günü ile ilgili bugün de yapılacak özel bir ibadet şeklinde sahih bir hadis bulunmamakta. Ama şunu ifade edelim. Aşure gününde aşure adını verdiğimiz aş, onu kaynatıp insanlara ikram etmek, bu Müslümanların hafızasında bulunan güzel bir örf ve güzel bir adettir. Bu adet çok faydaları vardır. Kaynaşmamıza vesile oluyor. Komşumuzu hatırlamamıza vesile oluyor. Birbirimize selam vermemize vesile oluyor. Hal hatır sormamıza vesile oluyor. O yüzden bu güzel adeti de devam ettirelim inşallah. Hülasa şunu ifade edelim. Aşure günü güzel bir gün, mübarek olsun. Bugün de Peygamber Efendimizin tavsiyesine uygun olarak oruçlarımızı tutuyoruz ve Ümmeti Muhammed'in salahı için, Ümmeti Muhammed'in iyiliği için dua ediyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz bu salgın afetinin geçmesi için Rabbimize dua ve niyazda bulunuyoruz. Aşure günü vesilesiyle şunu da hatırlamış olalım. Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anhu bugün de şehit düşmüştür. Onu da rahmetle anıyoruz ve onunla beraber şehit olan büyüklerimizi de rahmetle anıyoruz. O da Müslümanların hafızasında bir yeri bulunmaktadır. Çok önemli bir yeri bulunmaktadır. Aynı zamanda bir hüzün günüdür Aşure günü. Evet, bugün oruçluyuz. Akşamleyin inşallah aşure aşlarımızla belki orucumuzu açacağız inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'e güzellikler ihsan eylesin. Ümmeti Muhammed'e kolaylıklar ihsan eylesin. Bu duygularla hepinizin aşure gününü tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.